Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de kupa kasacağız part 5. Ve ben bugünlük de Shelly ile oynamak istiyorum. Kostüm de var. Ve başladım savaş topu. Bu zamanlar bazen savaş topuna gelmeye başladım. Ama sevdiğim mod da Duello. Çünkü hiç sunucum, yani karakterimiz 3 tane. Seçmek çok kolay. Defans istiyorum. Baştan böyle olur mu hiç? Hiç kardeşim olur mu? Hiç olur mu kardeşim? Hop gel. Ultiyi atsam öldürdün kesin. Eminim. Ama bunlar kolaylıkla yeniyor. Abicim, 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 abicim benim. Kaçır onu. Tamam. 2, 1, 0. Hayır. Atmayın. Defans hayır. Ya bizim takım çöp. Kulübe girelim. Hamza elmasa geçmiş. Zaten elmastı. Elmas 1'e geçti. Ama en yüksek puanı elmas 2. Benim de altın 2. Şu an altın 1'deyim. Yani. Gel gel gel. Bir daha yaklaşamayacaksın. O internet. Beni üzme böyle, üzme. Üzme. Fantastiko, evet Fantastiko'yu çok seviyorsun. O da ne demek bilmiyorum. Gelmeyecektin. Uzak mod açılır mı? Oha. Ya şu Stu nasıl uzaktan vurabiliyor? Dümdüz gidiyor. Attı. Attı be. Helal be. Adamsın be. Neysin be sen? Oha, direkt yok ettik. İkinci golü de ben attım. Çok iyi oldu. Bence tekrar başlayalım.
Gelin gelin hepiniz gelin. Yener miyiz? Yeneriz yeneriz. Yaklaşmayacaksın. Şili'ye yakından yaklaşmayacaksınız be. Bu 2023 Şeli'nin kostümü. Ben 2024'te başladım. Bir sene geçmiş. Gel gel. Tekrar mı geleceksin? Ama iki kişi dalıyorlar. Oha. Tabii ki de olur. Çünkü bütün kale boş ya. Ben de güzel oynayacağım. Bence bir maç kaybettiğimizde direkt hepsini kaybediyor. Yani bir maç kazandığımızda hepsini kaybediyoruz. Bence de. Keskin nişancı ünvanı o şeylerin yok. Piper'ın sanırım. Girmeyeceksiniz bu şehirden. Koşma koşma be koşma. Oradan vurmasaydı canımı doldurup eli canlı hayatta kalırsam yuh derim kendime. Yuh dedim. <laughs> 80 can oldu. 50, 80, 90, 100. Oradan vurursan çok kötü olur. Oradan vurursan kötü olur diyorum. Kötü. Sen bana az canla vurmuştun ama ben vuramadım. Şehit öyle adam gibi gidiyorsun. Ultiye basamıyorum be. Dana gibi koşuyorum be. Helal sanki. Ha, sanırım ultim doldu. Ultim doldu mu? Doldu mu? Doldu mu? Doldu mu? Dolmadı. Ama son bir kere vursam iyi olur. Gole gidiyorum. Yol açın şuradan. Şuradan yol açar mısınız? Açmadılar. Aha aha. Sanırım kırmızı takımda. Ben burada defanstayım. Hop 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 hop. Tamam.
Ben geliyorum. Açın lan yolu. Oha. Nasıl attım? Gördünüz mü? Fantastico. Hayır. Ya berabere mi kalacak acaba? Yok, uzatmalar gelecek. Her şey kaldırıldı. Gelmeyeceksin buradan. Gitmeyeceksin buradan. Gelme. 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 Atma. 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 Atmayın. Bari berabere kalsın. Ya orada da olsam alsam atsam iyi olurdu. Bu sefer Leon'da. <coughs> Umarım Leon iyi olur. Kötü olurmuş. Evet belli. Bunları yener miyiz ki biz? Yenersem yuh derim kendime. Rihanna Lee. Evet evet. Topu getirsinler. Yok ya. Adamlar adamlar. Ertaş mı? Adam yapmayacak diye ne yaptı be? Yapmayacaksan böyle olur. Atmayacaksan böyle. Ya bu karakteri yenmek imkansız neredeyse. Can kazanıyor. Can kazanmasa var ya. Ultisi de olmasa çok iyi olurdu. Şu en iyi karakterler ve paralı karakterler çok ya. Hem de çok iyiler. Ama sadece bir karakter kötü. Aha aha. Ve bu kendi çok sıkmış kendisine. Şuradan son bir tane vurdum. Evet. Evet. Atma o golü. Atamayacaksın. Atamayacaksın. Atamayacaksın dediysem atamayacaksın. Berabere kalsın bari. Hiçbirimiz eksik kupayım belki. Oha be dostum.
Let's go. Let's go, let's go, let's go. Hah. Yendim. Hayır. Aklından bile geçirme. Ya ben adamları öldürüyorum kaleyi açmak için, onlar ne yapıyorlar? 250 kupa eksi. Neyse arkadaşlar, nazarımız değsin. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.